Ben anlamıyorum. Dur kardeşim dur. Dur. Düzgün bir giriş yapalım değil mi? Stacklands'e bakıyoruz bugün. Çok müthiş bir kart oyunu. Evet. Yeni, yeni bir koşu başlatalım. Ay uzunluğu normal. Barışçıl olması. Start run. Evet. Hoş bulduk abi. Açınız. Hı. Kartlarımız geldi. Şunu şöyle bir kapatalım. Hı. Zaman akıyor. Hemen çiftçimize köylümüzü verdik çalıya. Şimdi şurada bir tane bar çıktı. Aha, yiyecek geldi. Hemen arayüze bakın, sağ üst tarafta baktığımızda ay 1 yazıyor. Buna basınca ne oluyor? Hayır, hızlandırma. Hı. İşte şu food, hemen sol alt köşeye baktığınızda bunun açıklamasını görüyorsunuz. Ne yaptığını, yani şu an iki tane, bir tane köylümüz olduğu için evet, every moon you need 2 yemek diyor. 2 yemek. Türk olduğumda belli oldu. İşte yiyeceğimizi koyuyoruz. Taşımız, toprağımız var burada. Çalış, çalışmıyor. Odun, dur bakalım. Odunu da bir şey yapıyor. Böyle gün geçiyor. Gün geçtikçe işte yaratıklar falan çıkmaya başlıyor. Buradan parayla ekstra şey alabiliyoruz. Kart alabiliyoruz. Bunu işleyebiliyor mu? Böyle bir şey yapsak işleyebiliyor mu? Böyle yapmıyor. Peki böyle gene yapmıyor. Şimdi 1 liram var. Çubuğu satalım. Altınlarımı birleştirdim. Yeni bir kart destesi aldım. Bakalım bunun içinden ne çıkacak. Odun çıktı. Tamam, yeterli yiyeceğim var. Yarın için de yiyeceğim çıktı. Bunlar burada dursun bakalım. Aha. Birinci gün bitti. Besle bakalım insanları. Tamam. Herkesin karnı doydu. Zaten bir kişi var. Hemen git bir tane daha yemek çıkart. İlk önce karnımızı doyuralım. Sonra şu ağacı işleyeceğiz. Bunlar çok köşede kaldılar. Hı. Tamam, gel yeter. Hemen ağaç. Acaba odun ve taşı birleştirsek. Bunu buraya koysam bir şey çıkartmıyorsun.
Aa, elma çıktı. Oo, çok güzel. Böyle olmuyor. Şimdi bir tane stick yapalım. Ben diğer şeyi nereden bulacağım? Villager'ı. Stick. Bir tane daha stick yap. Stickler 2 altın ediyor. Sol alt köşede yazıyor bak 2. Tamam. Şimdi. Aha. Dur, bir şey oluyor. 2 stick bir tane taştan bir şey çıkıyor. Boş durma. Yemekler bozulmuyor sonuçta. Mızrak çıkacak. Ne çıkacak? Aa, sapan çıktı. Al lan. Al al. Heh. Aa, milita oldu. %25 şansla rastgele birisine hasar veriyor. Bir şey söyleyeyim mi? You know what? Sat abi. Dörtlük ver bakalım. Dörtlükten ne çıkacak? Aa, bu niye 10 lira? Tamam. Herkesin karnı doydu. Parlıyor. Parlıyor diye 10 lira mı? Sat lan. Manyak. Ha, 10 liralık şey alayım mı lan? Aa, flint. Çakmak taşı geldi. Daha 2 günlük yemeğim var. Ver lan. 10 liralık ver. Oh, et çıktı. Tavuk geldi. Şey geldi. Tamam abi. Sen taş kazmaya devam et. Ana. Et. Çakmak taşıyla çakmak taşı. Aa. Stone. Öyle bir şey olmuyor. Öyle bir şey gene olmuyor. Efendim flint lazım olur mu? Odunum bitti. Şuradan odun çıkar umarım. Çıktı. Flint ve şey. Aa.
Stick ve flint deneyelim. Burada görevlerimiz var değil mi? Tabii ben bunları yaptığım için zamanında. ID. Aa, dur. İki tane odun, bir tane şey. Sandık yapıyor. Oğlum burada şeyler varmış lan. Hı, bak gördüm bir şey oldu. Hatırlamıyorum. Uzun zaman oldu oynamayalı. Neyden ne düşüyor? Neyle neyi birleştirince ne çıkıyor? Tamam, doyur bakalım karnını. Oo, afiyet bal şeker olsun. Devam abi. Dördüncü gündeyiz. Aha yumurta. Hoppala. Lan ne oldu? Salata oldu. Aa, campfire. Çubukla şey birleşince campfire oldu. Tamam birleştirelim ete. Stone. Sat dayı. Bir tane daha stone sat. Altın çıktı. Soil. Gübre. Tarla. Hı. Tamam dur bakalım tarla yapalım. Böyle yapınca da tarla oluyordu. Onu hatırlıyorum. Oğlum 5 liraya. Şu pişerse bunu satacağım. Hı? Niye tarla olmadı? Aa, yumurta pişiyor mu yumurta? Heh, pişiyor. Ee, kaka. Niye? Garden. Farm. Tamam ye abi yemeğini. Of. Et yedi ha. House. Ney? İki odun. Bir tane stone. Stone'um var. Kardeşim bir ağaç versene ya. Hı. Ver bakayım bir ağaç ver.
Farm. Soil. Brick. Plank Villager. Ne diyorsun ya? Farm niye bu kadar şey? Pahalı. Garden. İki taş, iki odun, bir tane şey. İki taş, iki odun, bir tane de bundan. Yap bakalım. Hızlandıralım. Omlet. Böyle çalışmıyor mu? Garden. Tamam abi. Yok, öyle olmuyor. Çok güzel, bak şimdi. Bu bitti ya. Hop ne çıktı? Filin çıktı. Direkt buradaki kartın üstüne gidiyor. Şey oluyor. Üstüne geliyor. Bir kaldı. Hepsini tek seferde de yemiyor. Aha. Yey! Köylü geldi. Dur, ev nasıl yapıyorduk abi? İki tane odun, bir tane şey. Gel bakalım. Sen de git burada çalış. Hadi sen de gel burada çalış. Hı, bir tane daha omlet geliyor. Karnımız doymayacak. Aslanım geç sen yemek şey yap. Tavuk. Bir saniye. Aa, ulan şimdi oldu. Buraya beri koyacakmışız. Hı, ev geldi. Yak. İki, heh, bir tane ev. Tamam, evimiz hazır. Şimdi şunların bir karnı doysun.
Hı. Popülasyonu arttıralım. Yemeğimiz var. Her tarafta gezinip duruyorsun Allah aşkına. Tamam. Heh, bebiş. Bebiş şimdi büyüsün bakalım. Çalışınız. Ulan önce bebeği besliyoruz bir de. Herkesin karnı doydu. Mükemmel. Devam edelim herkesin karnını doyurmaya. Paramız yok. Paramız niye yok abi? Oo, bir tane daha geldi. Garden. Neydi garden? 2 odun, 2 şey. Çalış. Elma çıkar umarım ya. Elma çıkarsa buraya atarız. Elma çıkmadı. Sawmill. Heh. Dur. 3 tane odun diyor. Tamam. 3 tane odun. Bir tane taş. Başka. Heh. Şimdi oduncu şeyi kuracağız. Sen nereden çıktın? Burada sapan nerede? Ben sapanı sattım mı lan? Git Allah aşkına. Geç bakayım. Çalışınız. Altın. Coin chest. Aa, çocuk büyüdü mü? Oley be, çocuk büyüdü. 2 tane odun. Geç bunu şey yap. Karnımız doymuyor. Karnımız nasıl doyacak abi? Bu bitecek, karnımız doyacak. Dövün bakayım şunu. Hı.
Dövün artık. Kemik mi çıktı? Allah da sizi bildiği gibi yapsın. Tamam. Şimdi şu evi şuraya koyalım. Tabii kamp ateşi, evler burada. Diğer şey nerede? Resource chest. Chest. Wood, stone stick. Wood, stone yetmeyecek. Stick. Şurada kartımızı, maksimum kartımızı arttıracak bir bina yapıyorum şu anda. Elimde maksimum şu anda 20 tane kart tutabiliyorum. Şimdi bunlar yemekleri yiyecekler. Sonra diyecek ki şu kadar kart elinden çıkart. Yani oha, 12 tane kart satmam gerekiyor şu anda. Odun satalım. Odun sattım. Stone. Stone'la flint'i satmak istemiyorum. Yemek de bir yönden satmak istemiyorum. Ama yemeğim var lan. Satayım gitsin yemeklere. 3 tane daha kart fazla. Abi saçmalıyorsun ya. Traveling kart geldi. Tüccar mı geldi? Tüccar geldi abi. Tamam, flash. Hızlansın azıcık. Aha, genişledi. Artık 24 tane kart tutabiliyorum elimde. Çok güzel. Sen bunu işle. Bundan bir tane daha yapalım. Pişin abi. Pişiniz beyefendi. Stone. Geç bakalım, sen bundan bir tane daha yap. Gene hızlandırdım. Tavuk git. Can sıkma.
Tamam. Bundan bir tane daha yaptık. Yemek yiyecekler. Smelter. Quarry. 3 tane taş. Bir tane odun. Ver bakalım 3 altın. Şimdi taş lazım ya. Taş gelmez şimdi. Aha. Yardım edin. Fare geldi. Vurdu bak çocuğa ya. Aha et. Herkesin karnı doyuyor mu? Hı, doydu. Tamam. Ya bir tane de odun satıver işte. Şöyle miydi lan bu? Hı, tamam. O da oluyor. Sen de geç burada çalış. Yiyeceğimiz yok. Garden. İki taş, iki odun, bir tane köylü. İki taş, iki odun, bir tane de köylü. Geç bakalım köylü. Gene geldi bu ya. Et pişti mi et? Tamam. Karnımız doyuyor abi. Oh, bir tane daha et geldi. Çok güzel. Hı, taş. Çubuk.
Ya hayır ya. Allah seni kahretmesin ya. Gördün bak, yumurtayı koydum üstüne hemen şey oldu. Sat odunları. Tamam. Geç bakayım çalış oduncuda. Stick ve flint. Stick ve flint ne yapıyordu lan? Whatever. Şunu sat. 10 liraya ne geliyordu lan? Çok gelmiyor değil mi? Seek Wisdom. İçinden neler çıkacağı yazıyor. Dayıcım geç böyle. Sen niye boşta duruyorsun? Sana ne yaptıracağız? Berry bush. Daha elma geldi. Nerede o boştaki? Durdurun dünyayı. Durdurun dünyayı. Fuare lazım bize şimdi değil mi? Tamam. İşleyiniz beyefendi. Sonracığıma. Efendime söyleyeyim. Bize bir tane daha şundan lazım. 40, oğlum 42 tane şeyim var lan, kartım var. 42. Şu gün bitsin. Doyuralım karnımızı. İlk 11 gün videoyu da sonlandıralım sonra. Beğenirseniz, hoşunuza giderse oynamaya devam ederiz.
Boş durma, gel bakayım. Heh. Afiyet. O 11 tane kart fazlamız var. Yemek yemek satmayalım abi. Şunlar da büyük ihtimalle yer kaplamıyor. Ya benim Aa, çubuk ve şey tabii campfire yapıyor. Kaplıyormuş lan. Sen? Sen de kaplıyorsun yer. E bana şimdi flint lazım olacak. Flint de zor çıkan bir şey. 4. 3, 4. Tamam. Oha. Oh no. Strange Portal. O ne? Aa, bunun yerini de değiştiremiyorsun. Tamam. Tam güzel yerde noktalamışım. <laughs> Türk dizisi gibi. Hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.